Nerede bu helikopter Güven? Nerede bu tekne? Hay ben senin yapacağın işe! Beceriksiz herif! Bir beceremiyorsun! Aç şunu ihtiyar! Aç şu telefonu! Zekalı.
Teşekkür ederim doktor.
Geçmiş olsun.
Güven Bey, doktoru duydunuz.
Ha.
Bakın, sizin hastaneye yatmanız gerekiyor. Tümör gün geçtikçe büyüyor ve bundan sonra size huzur vermeyecek.
Nihat, daha rahat ölmemi mi bekliyorsunuz benden? Asıl sen doktoru duydun. Dünyanın hiçbir yerinde bunun tedavisi yok. Benim bir an önce torunumu bulup kızıma götürmem lazım. Şu ceketimi.
Peki efendim.
Yapacağım son şey bile olsa bunu yapmam lazım.
Geceden geli görün ben öyle sabaha beklemeyeyim. Eve gideyim, eşyalarımı toplayayım, kardeşlerine veda edeyim. Doğuma kadar kızımın başındayım ben.
Oh ana oh çok şükür. Sen onların yanında olacaksın ya benim içim rahat edecek ha.
Sen hiç merak etme, sen emme beni bir tane tüfek ayarlayıver. Mavi, iyi kalpli kız. Ö, Sedat'la Güven'in ne kadar pislik insanlar olduklarını yüreği anlamıyor.
Hadi ana geç hadi geç. Geç.
Babasının ninnisine dayanamıyor. Mışıl mışıl uyudu. Mamasını da yedi. Karnı tok.
Ya benim bir oğlum varmış da babası da ona mamalar yediriyormuş.
Evlenecek mi kız yine benimle? Eskisi gibi olacak mı her şey?
Vallahi hiç bilemiyorum Efeoğullarından Yahya. Ama eskisi gibi olmasak daha iyi bence be.
Yani eskisi gibi değil zaten. Artık karşında yepyeni sıfır kilometre bir Yahya var. Bu Yahya sana talip. Hatta bu Yahya sana kul köle.
Tövbe estağfurullah. İyi bakayım ben konuşurum oğlumla. Bu yeni sıfır kilometre babaya ne diyecek bakayım.
Bir sor bakalım sen. Ya bu ne kardeşim, sabahtan beri zır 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 bir evlilik teklifi yaptırmadınız be. Ah Faruk. Ne vardı Faruk? Sen ne diyorsun Faruk?
Sen doğumdan yana korkma. Mavi doğru diyor. Ebe kadın halleder. E ben de olacağım yanlandı yardım ederim. Mavi güçlü kadın. Hem sana bir şey diyeyim mi ben? Sizin daha bir iki tane çocuğunuz olur. Ben öyle geldi. Mavi dünyayı ana olmak için gelmiş. Ben gibi.
İnşallah ana inşallah. Allah bir sağlık versin de düzenimizi bir kuram. Gerisi gelir.
Annem hepsi olacak inşallah. Evelallah. Şu işlerden bir kurtulam. Kimse bizi yıkamaz. Ananız arkanızda evelallah.
İnşallah ana inşallah. Yahya. Ben şimdi anamı aldım konağa gidiyorum. Sen de bir gel bir konuşalım senden, tamam mı?
Abim, haberlerim kötü maalesef. Sedat polisin elinden kaçmış. Sene de bene de ulaşamamışlar.
Sen evlatlarımı koru ya Rabbim. Ya Rabbi ya Resulallah'ım sen gözet. Seni emanetler sen koru Allah'ım.
Yahya duyuyor musun beni? Kızanları topla güllük tarafına gel. Ben sana konum atacağım. Ben Mavi'ye doğru gidiyorum, tamam mı? Haydi.
Derhal abi.
Sonunda aradığın pastoral hayatı bulmuşsun Mavi. Mavi sevgilim, ben geldim.
Melek, hadi üstüne giy. Şimdi bu evden çıkacağız, tamam mı? Sakın korkma. Ben senin yanındayım.
Anne ne oldu? Niye durduk?
Melek. Tatlım, kardeşin geliyor.
Ne? Kardeşim mi geliyor?
Mavi! Neredesin Mavi?